Yine üzerinize yokmuş kadar hafif bir elbise anlatacağım size. Önce deseninden bahsedelim. Yine çok güzel kırık beyaz üzerine mavi desenleri olan elbisemiz o kadar rahat ki şöyle genişliğini ve rahatlığını göstermeye çalışıyorum. Ön taraflarımızda şöyle plise detaylarımız mevcut. Kalın askılı yine lastik detaylarımız şöyle göstermeye çalışıyorum. Esnektir. Yaka kısmı çok güzel. Elbisenin rahatlığı çok güzel. Zaten desenimiz harika. Şöyle yakından da göstereceğim deseni. Dokunsanız keşke, tiril tiril bir dokusu var elbisemizin. Yine arkadan da şöyle duruşunu göstereceğim. Ön arka aynı detaydadır elbisemizde. Böyle bir rahatlık, böyle bir kumaş dokusu yok diyebiliriz bu elbise için. Üzerimdeki S beden, S M L ve X L bedenler de X L bedeni sanıyorum büyük bedenlerimizde tercih edebilir. Yani kırk dört kırk altı bedene kadar çok rahatlıkla bu elbisemiz olacaktır. Üzerimdekini M bedenlerde rahatlıkla tercih edebilir. Arkadaşlardan göğüs ölçüsü isteyebilirsiniz. Kaçırılmayacak kadar güzel bir elbise, çok sınırlı adetlerde geldi. Web sitemize